Alo Canan, söylediğim düzenlemeleri yapabildin mi? Ha süper süper, çok sağ ol, bay bay. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Şimdi ben yengemle konuştum. Tüyoları aldım. Her şey planladığımız gibi olacak.
İyi yapmışsın.
Aslında tam tüyo denemez. Yani bana şey dedi, kendin gibi ol dedi. Ve zaten ben kendim gibi olunca Yelda Hanım beni artık sever diye umut ediyorum. Yengem de öyle dedi.
Olur, çok iyi olur.
Uğraşıyorum yani. Kerem, uğraşıyorum diyorum ya, aşk olsun bu kadar mı içerledin?
Hı.
Ya insan bir yüzüme bakar, yüzüme bile bakmıyorsun ya.
Ne oldu şimdi Ayşe?
Ya yok bir şey, tamam.
Hayda. Ayşe'cim bir durur musun? Ayşe. Ne oluyor?
Kerem nasıl ne oluyor ya? Ben yapamam öyle. Ya sen benden soğuyacaksın diye böyle hamleler yapamam. Benim içim dışım bir. Ben neysem oyum.
Hiçbir şey anlamadım. Niye soğuyacakmışım senden?
Ya annene cadı dedim sabah. Ona kızdın ama kızdıysan bana söyle. Yanına geliyorum, yüzüme bakmıyorsun. Bir önceki geldiğimde de böyle Volkan'la fısır fısır konuşuyordunuz. Ben geldim bir şey soruyorum. Sen başka bir şey diyorsun, o başka bir şey diyor. Yapma ama ya.
Benim aşk olsun. Ben iş yapıyordum orada, çalışıyordum. Yarın çok önemli bir toplantı var, ona hazırlanıyordum. Ayrıca evet, öyle dedin diye başta bir kızdım sana ama unuttum gitti bile o.
Unuttun değil mi? Unuttun. Hayır sen sonra bunu Türk erkeği tipi kafana atarsın. Böyle pişirip pişirip tak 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 önüme koyarsın diye korkuyorum. Hayır. Bir de saçların dökülüyor.
Bir dakika. Sen Türk erkeği tipini nereden biliyorsun? Sen Türk erkeği uzmanı mısın?
Kerem dalga geçme ya.
Kızım ben bunları büyütmeyecek kadar çok seviyorum seni.
Yemin et.
Yemin ederim. İki gözüm önüme aksın. Seviyorum, yemin ederim.
Dalga geçme.
Ayrıca ben sana ne dedim? Denizleri aşacağız, dağları aşacağız. Sonra mutluluğa ulaşacağız demedim. Bak önümüzde kocaman Rıza abin var, babam var. Onları da aşacağız. Şimdi anneni de bizim tarafımıza aldık. Sırada benim annem var. Onu da fethedeceğine inanıyorum. Tamam.
<laughs> Saçmaladım biraz değil mi?
Olsun, arada bir Ayşeler de saçmalar.
Ne yapayım, seni o kadar çok seviyorum ki.
Hı.
Kaybetmekten korkuyorum. Böyle sürekli karşımıza bir şeyler çıkacakmış gibi geliyor.
Çıkmayacak. Söz veriyorum. Tamam. İzin vermeyeceğim. İyi, barıştık mı?
Kulaklarımla duydum Yelda teyze, Melahat yanımızda dediler. Sizi de yanlarına çekmeye çalışıyorlar.
Hmm.
Demek ki ondanmış sabahki halleri. Beni de yanlarına çekmeye çalışıyorlar öyle mi?
Ne yapacağız Yelda teyze? Melahat Hanım da artık onlarla birlikte.
E iş başa düştü Ceyda'cığım. Madem bana yakınlaşmaya çalışıyormuş biz de izin vereceğiz.
Nasıl yani?
Ay her şey öyle bir güzel denk geldi ki Ceyda'cığım sen hiç merak etme. Sen hiç merak etme yani. Onların oyunlarını öyle bir kendilerine çevireceğiz ki. Ayşe gün be gün kendini daha değersiz, Kerem'le bu evle kendini daha alakasız hissedecek.
İyi de nasıl?
Hayatım soğuk savaşa başlıyoruz, sen de hazırlan. Bırakalım Ayşe beni ikna etmeye, kendini sevdirmeye çalışsın. Biz de alttan alta istediklerimizi yapalım.
Aklınızda bir şey mi var?
Aa!
Ne oldu?
Aa! Türk erkeği tipi kafamın arkasına atmıştım bir şeyler. Şu an beni rahatsız etti. Of bu duygular.
Kerem dalga geçme ya. Utanıyorum zaten. Utandım. Hayır bir de böyle düşünüp sana sürpriz hazırladım ama bunların hepsi Gonca'nın suçu. Gonca dedi ki
Bir dakika, bir dakika. Lafını geri al. Sürpriz mi hazırladın? Niye baştan söylemiyorsun?
adı üstünde sürpriz söylenmez.
Bir harf ver bakayım neymiş o? Bir ipucu ver en azından.
Şöyle söyleyeyim, bu senin çok istediğin bir şey. Hatta bence en çok istediğin şeylerden biri olabilir.
Nerede bu sürpriz?
Evde ama bunun için akşam beklemen lazım. Başka, başka hiçbir şey söylemeyeceğim.
Akşam bir de.
Evet bu kadar bitti.
Evde akşam benim çok istediğim şey. Sürpriz.
Hayrola bro? Ne geldi aklına?
Bir şey gelmedi neden?
Delirdin o zaman.
Ne alaka ya?
Ne bileyim gülüyorsun kendi kendine oturmuş burada.
Ha. Böyle pişmiş kelle gibi mi gülüyorum?
Aynen.
Ha. Kapıyı kapa.
Ne oluyor buraya?
Abi biz galiba gerçekten evlenmeyi bekleyemeyeceğiz. Ayşe dedi gece sana bir sürpriz hazırladım dedi. Ben de dedim herhalde.
Hadi be! Kesin o.
Bence de.
Net. E abi zaten normali bu. Yani siz zaten aşıksınız abi birbirinize. Seviyorsunuz birbirinizi. Evlendiniz. E artık anneler de biliyor. Artık doğal akışınız bu olmalı zaten abi sizin. Her şeyi unutun abi. Çocuk sevelim be vallahi.
Bura ne çocuğu daha erken. Biraz hayatımızı yaşayalım değil mi?
Yaşayın tabii. Bak düşünsene sizin dün düğününüzdü. Bugün balayınızın ilk günü. Uçak abi Maldivlere inmiş böyle. Ha.
Balayı. Balayı önemli bak artık balayındayım.
<laughs> Gözünün içi gülüyor ve nasıl mutlusun.
Gülmez olur mu be bro? 6 ay oldu, 6 aydır evliyim, 6 aydır o kanepede uyuyorum. Düşün balayına yeni çıkıyorum. Bir de Kerem Yiğiter'im ben yani.
Vallahi haklısın bro. Yalnız azmin ve sabrından dolayı seni tebrik ediyorum brocum. Buraya tırnaklarınla geldin. Helal olsun, seninle gurur duyuyorum bro. Hatta tebrik edeceğim.
Yok artık ya. Gel.
Aa, hayırdır? Neyi kutluyoruz?
Ya öyle içimizden geldi. Öyle bir sarılalım dedik.
Ha, arada bir sarılırız öyle Kerem'le. Kerem sürprizi söyleyince.
Ya Kerem senin de ağzına bakla ıslanmıyor ama.
Ama öyle olmadı işte. Çok sıkıştırdı beni. İlla söyle dedi.
Sıkıştırdın mı? Yok be, niye gülüyorsun dedim, anlattı tıkır tıkır vallahi.
Bir sus tamam. O ağzımdan kaçıvermiş. Hani sen annem hakkında cadı deyivermiştin ya. Onun gibi düşün.
Neyse tamam. Hadi toparlan sen de geç kalma. 5 dakika içinde aşağıda ol. Bak sürprizi kaçırırsın sonra. Hadi ya.
Oğlum ne heyecan yapıyorsun? Az kalsın yakacaktın beni.
Beni boş ver oğlum, geç kalıyorsun hadi.
Tamam, tamam, tamam.
Ceketini al. Dur dur dur.
Ha.
Düğünde yapamamıştım, şimdi yapayım. Hadi, hadi.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?